Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süper arkadaşlar, sizlerle birlikte yirmi beş ve tik yapıyoruz arkadaşlar. Yanımda kahraman var. Onun yan hesabı, o yan hesabında şu anda gördüğünüz gibi bu hesap on dokuz bin kupa, asıl hesap otuz altı bin kupa. Gerçekten çok iyi oynuyor. Gördüğünüz gibi Max'i yirmi sekiz rütbe, benim de mister P yirmi sekiz rütbe arkadaşlar. mister P Max'i onunla kastıydık. Adı Önder. Ee, onun kanalının linkini de açıklamaya koyarım. Davet attı bana işte, gel yirmi beşte yapalım dedi. Yan hesabıma geçiyorum dedi. Canı Crow oynamak istiyormuş. Asıl hesabında da sekiz yüz kupa olduğu için oynayamıyormuş. Şimdi bayağı bir oynadık arkadaşlar. Sadece bir el eksiydik. Onda da beşinci olduk. Onun için yedi yüz kupadan bu buraya kadar arkadaşlar bir kere bile eksi yemeyi bırak, eksi yemedik yani arkadaşlar. Hatta eksi yemeyi bırakın, ikinci bile olmadık arkadaşlar. Her el win. Gerçekten iyi oynuyoruz. En dipten vurursam belki. Neyse. Tamam, hiç de pusmadık ama hani bu maç pusacağız gibi duruyor. Çünkü az yükümüz var. Normal bu maç olmadı. Bu maç çünkü bize rushlayacak takım kalmadı. Lan int. Int gitti ama gördünüz ama int gitti. Sattı int ya. Ya int sattı ya. Of. Neyse öldü. Ya kanka ya, bu videoyu izliyordur yüksek ihtimal ka- karavanda. Int gitti kanka ya. Ben yoksa aksesuar maksesuar bir şey basardım. Aha, senden intikam alacağız lan. Hadi şundan intikam alalım. Baksana adam dayanamadı, alan dışına gitti lan. Dedi sizi öleceğim alan ölürüm falan. Tamam ya, kahraman dokuz yüklü oldu, ben üç yüklü falan. İyiyiz. İlk maçtan artı alırız yüksek ihtimal. Aha. Win alır mıyız onu bilemedim şu anda. Ee, güzel şey yapmamız lazım. Tamam ya, easy win. Güzel. İlk maçtan win aldık. yedi yüz kırk kupa oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir beşinci olduk şurada gördüğünüz gibi. Onun dışında bak win. beşinci win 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 win. Burada da Shelly kasıyordum. Bakın dokuz yüz kupa, dokuz yüz kupa, sekiz yüz elli kupa, sekiz yüz kupa falan. Bunlara karşı win oluyorum. O Bibi üç tane de Stu, bir tane daha Stu vardı. Onu direkt sonuncu yaptım. Onlar arkadaşlar dört kişi takımlar. Ben tek başıma onları bir vs dört attım. Bir de hepsi sekiz yüz dokuz yüz kupa. Hani ben hani acemi, acemi cahil cesareti derler ya, adamların o kadar yüksek kupa olduğunu bilmiyorum. Ona göre öylesine oynuyorum yani arkadaşlar. Düzgün bir kafaya girin oğlum.
Ölmeyi de bu kadar ist... Aa, oradan çıktı lan. Nasıl oldu? What? Yüksek ihtimal görünmez olup oraya gitti. Ben de rakibe bakıyordum falan. Neyse ya, bizim kahraman halleder ya. Zaten ben de onca daha da rahatlayacağız bir tık daha. Abi sattım resmen ya. Aha, aha hadi hadi Colette Colette. Abi şerefsizler bizi oynuyorlar ya. Gördünüz arkadaşlar ya. Sattım ya. Güzel sattım ama. Güzel sattım. İyi oynuyor ya o da. O arkadaşlar. Şu an yan hesabında. Abi ya bizi oynadılar ciddi ciddi ya. Başka rakip yoktu sanki. Adam akıllı salsanız biz onları alacağız. Zaten sizi de alırdık da ötekiler de araçladı. Öteki Leon da bizi oynadı. Onların sekiz yüklü olduğuna bakmaz. Onları da dikkat. O Leon orada pusmasaydı Leon'u da. Leon'u ben her türlü aksesuar basardım ben. Çok fazla odaklanmıştım yukarı tarafa.
I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase.
Ha Jesse G G, Jesse G G. Jesse G G. Aa o da G G, o da G G. G G ederiz oğlum sizi. G G ederiz. Hayırdır oğlum? Gel lan sen de. Abi easy ya. Bu maçtan da win almayız be. on yüklü takım eridi be. Adamlar yazık, kaç dördüncü oldular lan. Abi ya bize bulaşırsanız yazık. Aha, adam Mortis abi yirmi dört. yedi yüz kırk dokuz. Yaparız ya, sıkıntı yok. Yeni yirmi beş tik yani otuz like atın arkadaşlar. yirmi beş like istiyordum hep. yirmi beş like geliyordu. Hatta bir günde olmadan otuz like'ı buluyorduk. Ama He, sen beni öldür ulti atarken atayan. Hadi acıdık. Aha lan yanlışlıkla ikinci yaptım lan onları. Git lan alan dışına. yirmi beş rütbe be. Lan yirmi beş rütbe tik mi be, be. Evet arkadaşlar. Bugünün kısa gününüzün kârı yirmi beş rütbe tik ve kaçıncı yirmi beş rütbe? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz beş, otuz beş. Kaç like? Like gelsin. Bakalım o, o seçsin bakayım. Kaç like'ın geleceğini. Ben otuz istedim. otuz beşi dur lan yanlış. otuz beşin lan ne oluyor, bu ne? otuz beşinci yirmi beş rank otuz beş like ok. Tamam arkadaşlar. Önder'in dediği gibi olsun. otuz beş like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşça kalın. Belki yirmi altıya da kasarız. Belki kasmayız. Belki